Arkadaşlar ben Erdo king. Daha fazla böyle tarz videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada sesimi kapatacağım. Siz o arada izleyin. Bir sesimi açtım. Ee, bu arada arabanın bazı şeylerini yükselttim ben. Ee, yani bayağı gidebiliriz yani Ferrari yani. Ferrari ile bayağı basarız. Neyse arkadaşlar ben sesimi burada gene kapatıyorum. Siz dinle, siz izleyin ekranı. Ve daha fazla bu tarz içerikler için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi e, ben yanlış haritaya girdim. Buradan çıkıyoruz. Başka bir tane haritaya gireceğiz. E, ben orada e, oraya giriyoruz. Şeye, şeye gireceğiz herhalde. Evet, şey City'ye gireceğiz. Çünkü orada otoban var. Oto, otobanda gazlayabiliriz. Arkadaşlar ben gene sesimi kapatıyorum. O zaman top speed'e başlayalım. Haritadan nereye gideceğimizi bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle şurası bir düzlük var. Şuraya bir gidelim bakalım. Hemen oraya gideceğiz şimdi. Sesini kapatıyorum. Bu arada yanlış gittik. Şuradan girmeye çalışacağım. Öyle girebilir miyim? Girdim girdim. Ben de.
Arkadaşlar şimdi sesimi açıyorum ve gazlamaya başlıyoruz. Top speed'e hazır mısınız? sıfır kilometreden bakalım kaç kilometre. Şöyle o zaman arkadaşlar bir, iki, üç top speed başlasın. Arkadaşlar şimdi başladık. Evet. Araba çok hızlı. Ama fiyatlarına asistan açılmazsa ben bu arabayı kontrol edemem ki. Ve şimdi viraj çıktı. Bakın arkadaşlar. Hemen. Niye arkadaşlar bu bir şey diyor? Fiyatlanan asistan V B L D. Benim İngilizcem olmadığı için okuyamıyorum. O zaman arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Hazır mısınız? sıfır kilometreden kaç yapacağız bakalım. Basıyoruz. Hatta ben üç kamera şu, şu dur yanlış kameraya geçtim. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim. Vay yalnız. Arkadaşlar çok basıyor. Hadi be. Şeyini de aldık. Benzinini. Arkadaşlar iki yüz yetmiş sekiz, iki, Allah, iki yüz doksan, iki yüz, üç yüzü görüyor mu? üç yüzü gördük, üç yüzü gördük. üç yüz beş, yedi, üç yüz sekiz, üç yüz on, üç yüz on iki, üç yüz on dört, üç yüz yirmi bir, üç yüz yirmi beş, üç yüz yirmi sekiz, üç yüz otuz bir, üç yüz otuz üç. Hayır. Basıyoruz. Arkadaşlar nasıl oldu lan öyle? Durun arkadaşlar bir kapak fotoğrafı alalım. Arkadaşlar bir kapak fotoğrafı alalım hemen. Arkadaşlar yavaş yavaş. Neyse arkadaşlar ben sonra alırım. Ee, arkadaşlar eğer bu tarzda videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Like şelalesi, like atın. O zaman arkadaşlar hadi like attıysanız kaydı bitiriyoruz. En son üç yüz otuz üç yüz otuz altı civarı gördük. Yoksa üç yüz kırk, üç yüz, üç yüz otuz altı diyelim biz ona. Neyse arkadaşlar böyle tarz videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.